İyi günler değerli izleyiciler. Geldik çarşamba gününe. Ben tabii 9.45'te tam canlı yayında karşınızdayım ama tabii bunu daha ileriki saatlerde de izleyen pek çok izleyici var. Onun için öncelikle şunu hatırlatayım. Birazdan İstanbul Anadolu Adliyesi'nde çok önemli bir davanın görüşülmesi başlayacak, duruşması başlayacak. Nedir? Ekrem İmamoğlu'nun bir seçim tarihinde efendim Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret ettiği gerekçesiyle açılan bir dava var. Şimdi bunun sonucu bugün alınabilir. Ve savcı ısrarla hem hapis cezası hem de siyaset yasağı istiyor. Bu olabilir mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Ama dün akşam da anlattım. Daha önceki günlerde de anlatmıştım. Bu tamamen sarayın kararına bağlı. Tayyip Erdoğan dün Türkmenistan'a gitti biliyorsunuz. Bahçeli ile görüştükten sonra. Gözlerini karartmış olabilirler mi? Ben AKP ve saray söz konusu olduğunda gözlerini karartabileceklerini düşünenlerdenim. Hani burada Ekrem İmamoğlu'nu cezalandıramazlar. Yasak koyamazlar. Yasak koyarlarsa Tayyip Erdoğan gibi olur, kahraman olur. Bakın bunların hiçbirinin umurunda bile olmaz. Ekrem İmamoğlu mahkum olur da belediye başkanlığından da alınırsa ve siyaset yasağı gelirse bir ihtimal kahraman olur mu? Olur, ona bir şey demiyorum ama seçime kadar da İstanbul AKP'nin eline geçer. Çünkü bu çok kritik bir karar olacak ve eğer Ekrem İmamoğlu'na bir şekilde yasak verip de onu oradan görevden çekerlerse hemen AKP seçimini yapacak. Mecliste çoğunluktalar. Muhtemelen de o tuhaf bir adam var işte, Esenyurt Belediye Başkanı mı? Esenler mi? Hangisi? Tevfik Göksu. Onu belediye başkanı yapacaktır. Mesele onun olması falan değil. AKP'nin eline İstanbul geçtiği an seçim öncesi olağanüstü bir kaynağa kavuşuyor. Bunu bilmek lazım. Bakalım göreceğiz. Ben konuşmamı bitirdikten herhalde bir saat sonra falan onun kararı gelir mi? Tabii o da mahkeme ne kadar uzar onu bilemiyorum. Çünkü gene Kartal tarafları olduğu gibi tutulmuş, kimseyi sokmuyorlar falan. Şimdi geliyorum, bugün önemli bir konu. Fazla uzatmadan o konuyu anlatmak istiyorum. Şimdi bir, seçimler 23 Haziran. Tamam, bu daha önceki seçimlerden beri biliniyor. Fakat şöyle bir sorun var. Tayyip Erdoğan iki defa Cumhurbaşkanı seçildiği için üçüncü olamaz. Şimdi bunu değişik yorumlayanlar var. Ayrı anayasalar, ayrı anayasalar. Hayır, anayasalar aynı anayasa. Sadece bazı değişiklikler yapıldığı için anayasa tümüyle değişmedi ki. Anayasa tümüyle ortadan kalkmadı ki. Anayasanın bazı maddeleri değişti. Demek ki anayasa aynı. Bu anayasa maddesine göre de bir kişi iki defadan fazla Cumhurbaşkanı olamaz diyor. Bir önceki değişikliğe göre, yani halkın seçmesine karar verilen anayasada da bu böyle.
İkincisinde seçilmiş Cumhurbaşkanı'nı tek adam yapan ucube sistem maddesi de böyle. İkisi de aynı maddeyi içeriyor. Demek ki anayasalarda bir değişiklik yok. İki defa seçilebilir bir kişi. Ama şimdi zorluyorlar. Fakat Tayyip Erdoğan ve etrafındakiler farkında. Bu iş sorun, sorun olabilir, hukuki sorun olabilir. Yarın anlatacağım. Detaya girmek istemiyorum çünkü bugünkü konu daha önemli. Yani Yüksek Seçim Kurulu da anayasa ihlaline gitmemek için Tayyip Erdoğan'ın AKP'lilerin hiç hoşuna gitmeyecek bir karar alabilir mi? Alabilir, ona geleceğim. Ancak yoğun bir baskı var şu anda. Bunu çözmek için ne yapıyorlar? Ellerinde tek şart var. Efendim nedir? Onun notlarıma bakmam lazım. Bir saniye. Böyle bazen ben de evet. Yanılmıyorsam evet almamışım, özür diliyorum. Bazı rakamlar vardı fakat evet. Şimdi hayır sorun değil yani rakamları size söyleyeceğim. Şimdi nedir sorun? Tayyip Erdoğan anayasa gereği diyorlar ki o da anayasaya aykırı ama olsun şunu düşünüyorlar. Efendim biz seçimleri 23 Haziran'dan biraz önceye alırsak Tayyip Erdoğan'ın üçüncü kez aday olma şansını açarız. Nasıl olacak o? Anayasanın ilgili maddesi diyor ki eğer parlamento seçimleri yenileme kararı alırsa mevcut Cumhurbaşkanı'nı bir kere daha aday olabilir. Ancak yenileme diyor, erken seçim demiyor. Yani aslında çok ahlaksızca bir iş yapılmış olacak. Yani seçimleri Nisan'a, Mayıs'a işte çekerek öyle diyorlar ya 14 Mayıs'a getirelim falan. Bu ahlak dışı ama zorlamayla yapabilirler mi? Yapabilirler. Çünkü AKP'nin gitmemesi için o kadar çaba harcanıyor ki Tayyip Erdoğan aman gitmesin. Amerika'sı, Avrupa Birliği falan hepsi uğraşıyor. Bastıracaklar. Ama muhalefet tabii buna karşı çıkıyor. Şimdi diyeceksiniz ki canım ne olacak karşı çıkarsa çıksın erken al. İşte alamıyor. Sorun orada. Şimdi geliyorum hiç uzatmadan ana noktaya geliyorum. Çünkü ben de kızıyorum böyle bazen hani uzatıyormuş gibi aklıma başka şey geldiği için. Hani aman izleyici gitmesin diye yapmıyorum bunu. Bazen kendiliğinden oluyor. Bir bilgi daha vereyim falan derken uzuyor. Tamam kesiyorum, devam ediyorum. Şimdi <coughs> Tayyip Erdoğan'ın seçimleri bir parça erkene alıp da hile yoluyla aday olma umudu ancak muhalefetin de bu seçim kararına oy vermesiyle gerekiyor. Yani bugün kamuoyunda pek çok kişi biraz tabii bu konuyu bilmediği için canım seçimleri öne alıyorlarmış. Hatta tarih bile belliymiş falan diyorlar. Ben de diyorum ki ya yapmayın etmeyin. Yani Parlamentodan bu karar çıkmaz. Çünkü seçim kararı almak için 360 gerekli ve şu anda 360 milletvekili yok. 21 eksiği var. Yani bütün bağımsızları da iktidar koalisyonuna katıyorum. 21 eksikleri var. Ha işte hani HDP'ye gidip yalvar yakar olmaları, Meral Akşener'e gel ben de sana bakanlık vereceğim falan demelerinin sebebi birinci etapta bu. Bunu yapmaya çalışıyorlar. Fakat bakın ne oldu biliyor musunuz? Bu bastırma ve Tayyip Erdoğan'ın aday olma hırsı ve onu orada tutmak için bütün güçleriyle birlikte saldırmaları muhalefetin aklına son derece ilginç ve uygulanabilir bir fikir getirdi. O da şu. Şimdi diyorlar ki arkadaş tamam biz seni kurtarırız. Yani aday olman konusunda bir sorun çıkartmayız ve seçimleri erkene alırız. Oyu da veririz. Ancak seçim tarihi ya 26 Mart ya 2 Nisan. Niye diyeceksiniz şimdi? İşte bam teli burada. En önemli nokta burada. Şimdi 8 Nisan 2022, 6 Nisan 2022 tarihli resmi gazete seçim kanununun değişikliğini yayınladı. Yani daha önceki AKP iktidarı kendine avantajlı olsun diye seçim sistemini değiştirdi ve muhalefetin ortak hareket etmesini önlemek için seçim kanununda kelimelerle yaptığı şeytanca bir değişiklikle köşeye sıkıştırdı. Tabii ki şey olduğu için de geçti.
Merhaba.
Yani başka yolu yok.
Biliyorum.
Çünkü indir kaldır parmak hesabı orada 367, 360 yok. Geçirdiler. Fakat biliyorsunuz seçim kanunları kabul edildikten sonra bir yıl içinde yapılacak hiçbir seçimde uygulanamıyor. Ancak bir yıl sonra uygulanıyor. Şimdi bu durumda 8-6 Nisan tarihi yasanın uygulanabilmesine olanak sağlayan tarih. Yani 6 Nisan'dan itibaren yapılacak 2023 seçimlerde yeni sistem uygulanacak ama 6'sından önce yapılacaklarda hala eski sistem. Şimdi fark ne diyeceksiniz? En önemlisi o işte o şeytanca kelimelerle oynayarak yaptıkları ne? Efendim eski şeyde çok kabaca anlatacağım. Çünkü çok uzun detayı da yok zaten. Madde böyle uzun ama başka şeyler var. Ama esas yaptıkları şeytanca değişiklik şu. 8 Nisan 2023'te kabul edilen yasadan önce baraj %10'du. İttifaklara olanak sağlanıyordu. Ama en önemlisi şuydu. İttifaklar bir araya geliyorlar sanki tek liste gibi, yani tek oy veriyorsunuz. Her partiye ayrı ayrı oy veriyorsunuz ve ittifaka oy vermiş oluyorsunuz. Öyle yaptığınız zaman şuydu 8 Nisan 2023'ten önce ittifak toplam olarak %10 barajını aşarsa içindeki her parti kendi kazandıkları bölgelerde, yani daha üstün oy aldıkları bölgelerde milletvekili çıkarabiliyordu. Bir, iki, bazı bölgelerde ki en güzel örneği onun şeydir, Elazığ galiba değil mi? Evet, Elazığ'da AKP daha önce 4 milletvekili çıkarmıştı ama MHP en fazla oyu alan partiydi. Ondan sonra CHP 3. sıradaydı. Ancak milletvekili dağılımında ittifak oylarının toplamına göre yapınca 5. milletvekili CHP'den oldu. Çünkü AKP ve MHP'nin ittifakındaki oy yetmedi, dışarıdaki CHP kazandı. Şimdi bunun tam tersi de olabiliyor. İttifak içindekilerin oy çokluğu nedeniyle fazla milletvekili atık oylar sayıldığı için fazla milletvekili gene ittifak içindekiler alabiliyor. İşte şeytanca değişiklik neydi? Buradan şunu çıkardılar. Barajı düşürdü 7'ye. Fakat dedi ki ittifak kurulabilir ama kurulacak ittifak önce ittifak olarak zaten %7'yi geçmesi yetmiyor. Her parti de %7'yi geçecek. İşte şimdi sıkıntı orada. Şimdi bakın yeni sistemde AKP İYİ Parti ittifakı, CHP İYİ Parti ittifakı yapılırsa, sade ikisi yapılırsa çok sorun yok. Çünkü iki parti de zaten %7'yi de aşıyor, onu da aşıyor. Fakat araya diğer dört parti girdiği zaman işte orada sorun var. Yani Demokrat Parti mesela şu anda dışarıda gözüken oyu anketlerde %1. Deva'ydı, Gelecek Partisi'ydi, Saadet'ti. Onlar da yani Deva tek başına %7 olmuyor. İşte 3 diyorlar, 2,5 diyorlar. Gelecek Partisi 1,5 diyor, 1 diyor. Saadet Partisi 0,5, 1 arası. Demek ki bu seçimde yani yeni sisteme göre bu 6 parti belki ortak Cumhurbaşkanı adayı çıkaracak ama ittifak olarak giremeyecek büyük bir ihtimalle. Nasıl olacak? Diğer 4 parti, masadaki 4 parti şeyin içinde yer alacak. Ne derler? CHP ya da İYİ Parti'den dağılacaklar. Onlara bir kontenjan alacak. İşte diyecekler ki size 10 milletvekili, 5 milletvekili falan. Daha önce yapıldığı gibi. Bu arada dışarıda bir dördüncü, üçüncü bir masa daha var. HDP'yi saymıyorum. Yani HDP tek başına giriyor. Altılı masa var. Bir de sol blok ve şey var. Bir de yeni kurulan işte Zafer Partisi, Memleket Partisi, Adalet Partisi ve Doğru Parti'den oluşan bir şey. Ama bunlar da bu sisteme göre girdikleri zaman şey olarak ne derler, blok olarak bir şey ifade etmiyor. Her partinin de %7'yi aşması lazım. O zaman ne yapacaklar? Hani bizim toplamımız 7'yi geçer diye düşünürlerse bir partinin çatısı altında bütün adaylar orada belirlenecek. Tabii orada tartışmalar da çıkacak. Çünkü diyelim ki orada şu anda en iri parti Zafer Partisi. Diyecekler ki Zafer Partisi'nin çatısında gelin. Ama işte hangi partiye ne kadar milletvekili verilecek falan. İşte şimdi geliyorum. Tayyip Erdoğan'a gittiği ya da gideceği, tam o konuda tam bilgi almadım ama her şey hazır. Gittiği ya da gidecek olan şey de şu. Arkadaş tamam, Eski sisteme göre yapalım. Onun için de 8 Nisan'dan önce seçim yapmamız lazım. Ne olacak o zaman? Şöyle baktığım zaman bir 2 Nisan var. Bir de ondan bir hafta önceki var. Daha erkene yetişir mi? Tabii yetişir. Yani ondan bir erkene de hatta şuradan şeyden bir bakayım. Takvim ben size söyleyeyim hemen. Siz de belki açarsınız ama evet. Şimdi bakın Aralık, Ocak 2023, Şubat, Mart. Şimdi Mart'ın 19'u var, 26'sı var. Ondan sonra da 2 Nisan var. Ondan sonraki 9 Nisan oluyor. 9 Nisan 8'den bir gün sonra tabii. O gün seçim kararı alırsan 9 Nisan'da yeni sisteme göre olacak. Ama 2 Nisan ve ondan önceki 19 Mart'la 26 Mart eski sisteme göre. Şimdi bakın eski sistem olduğu zaman ne olabiliyor biliyor musunuz? Bir, altılı masa olduğu gibi seçime blok halinde katılabilir. O zaman Deva Partisi'ymiş, Saadet Partisi'ymiş, Demokrat Parti'ymiş, Gelecek Partisi, onların her birinin %10'u geçme şeyi yok. Blok olarak yani ittifak %10'u geçince ki %100 geçiyor zaten. Onlar girecekler. Sıkıntı nerede doğar ve sorun da yaratır o. Diğer o sol blok ve sağ blok var ya işte mesela HDP barajı aşabilir ama hani sol ittifak %10'u bulur mu? %10'u bulur mu onu bilemiyorum. Ya da Zafer Partisi, işte Memleket, Doğru Parti ve Adalet Partisi dörtlüsü %10'u bulur mu? Bakın nasıl bir manzara olabilir biliyor musunuz bir anda? 10 partili bir ittifak olabilir. Çünkü olduğu gibi geçecek. Şimdi bunu sarayda çok ciddi ciddi düşündüklerini biliyorum. Çünkü neden? Burada şöyle bir şey var. Milletvekili sayısı olarak bu ittifaklar fazladan milletvekili çıkarsalar bile ki bu sistem yapılırsa hakikaten böyle 6 parti birden ittifak yapıp bütün partilerin o bir oy bile ziyan etmeden girerse parlamentoda çok güçlü olabilir. Tek güvenlikleri var. Ona dikkatimi çekiyor zaten son günlerde sarayın görevli yazarlar. Hani var ya Abdülkadir Bey siz görevinizi şeyinizi yapın, gereğini yapın. Bakın Ahmet Bey nasıl yapıyor falan gibi talimat verdikleri gazeteciler var. Dikkat ediyorum son günlerde yazdıklarında evet AKP düşebilir. AKP bu seçimlerde eskisi kadar başarılı olmayabilir ama Tayyip Erdoğan için bir sorun yok. O partisinin çok üstünde. Bu avantajı kullanmayı göze alıp ya parti zaten gidiyor. Öbür türlü bir kaybedersem küllüm yok olacağım. Onun için buna yükleniriz. Ben de propagandamı başka türlü yaparım falan diye kabullenebilir gibi geliyor. Çünkü muhalefetin 9 Nisan'dan yani 9 Nisan dahil ondan sonraki bir erken seçime ya da erkene alınmış seçime razı gelmesi bana göre mümkün değil. Zaten onu yaparlarsa var ya bu halk da onları lanetler. Bir dakika arkadaş ben niye alıyorsun?
Bir şey almadan. Yani bunun yapılmasının tek amacı var belli. Tayyip Erdoğan'ı biz nasıl aday yaparız tekrar ya da tartışmadan nasıl uzak tutarız? Bakın yarın o konuyu biraz anlatmak istiyorum. Bugün şöyle bir baktım bakayım nasıl gittiğini de bilemiyorum. Böyle biraz hani hem interaktif yapayım istiyorum hem şey, tabii hepsini birden kontrol etmek o kadar kolay olmuyor, kusuruma bakmayın. Şimdi burada nasıl gidiyormuş bu? Evet. Şu anda kaç dakika olduğunu görmeye baktım da. Evet. Şimdi sonuç olarak Tayyip Erdoğan ve etrafı bu formüle yatabilir. Çünkü çok belli ki 23 Haziran'dan önceki bir seçimi sağlamak çok zor. Efendim 23 Haziran'da neye geliyor? Onu da söyleyeyim, hani böyle bayram falan diyorlar. Hayır, bayram değil. Kurban Bayramı 27-30 haftası. 23 Haziran'dan sonra, pardon, Haziran'da kurbana geliyor ama yani ikinci tur şeye gelmiyor, bayrama gelmiyor. Ona da bakalım. Şimdi 20 Haziran'da yapılırsa 23 Haziran'da, yok 23 Haziran değil zaten ya, 18 Haziran. Hep ben nereden hep 23 Haziran diyeyim, 18 Haziran. 18 Haziran'dan sonra bayramdan sonraki güne geliyor. Yani 15 gün ara var ya, yani bir hafta değil 15 gün. 15 gün ara 2 Temmuz'a geliyor. Ya bayram bitmiş oluyor ama tabii işte orada da risk var. Fakat şimdi bunu bahane ederek erken almak istemekle beraber kardeşim yani 18 Haziran'da yapılırken 5 yıl önceki seçim yani bu tarihler biliniyordu, bayram da biliniyordu, seyran da biliniyordu. Efendim okulların tatilde hepsi biliniyordu yani buradan şimdi kimse kendini kandırmaya çalışmasın. Sonuç olarak bir daha tekrarlayıp kapatayım. Erdoğan'ın adaylığını tartıştırmamak için seçimi öne alma çabasının parlamentodan geçmeyeceği ortada. Ancak muhalefetin bulduğu o zaman 8 Nisan'dan önce yapalım ve eski yasayla seçime gidelim, ittifaklar eskisi gibi seçime girsin önerisi sarayda ciddi ciddi düşünülüyor ve sürpriz olarak karşımıza bu çıkabilir. Biz 2 Nisan'da ya da ondan bir önceki hafta olan şeyin tekrar bakayım da ya 2 Nisan ya da 26 Mart'ta seçime gidebiliriz. O zaman da Erdoğan fazla üzerinde tartışılmadan, muhalefet fazla sorun etmeden bir erken seçime gidilebilir. Fakat bunun anayasal tarafları var. Muhalefetin seçimi kazanması halinde anayasal neler yapılacak konularını falan da artık bugün sohbete sıkıştırmayalım. Yarın zaten birazdan da İmamoğlu davası var. Onunla da ilgili herkes oraya bakmaya başlayacak. Yarın devam ederiz diyorum. Hepinize iyilikler, esenlikler. Hoşça kalın.